Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar çok güzel iki tane polinom sorusu çözeceğiz. Gerçekten çok harika. Ö S Y M'nin soracağı tarzda. Hemen soruya başlayalım. Kökleri x bir, x iki, x üç ve baş katsayısı a olan üçüncü dereceden bir px polinomu px eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki çarpı x eksi üç şeklinde yazılması gerekirken bir öğrenci yanlış öğrenerek a çarpı x eksi x artı x artı x bir, x artı x iki ve x artı x üç şeklinde yazmaktadır. Yani eksili yazması gereken artı şekilde öğrenmiş. Baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden üç farklı kökü bulunan px polinomunu öğrenci yanlış bilgisine rağmen doğru yazmıştır. P beş yüz altmış ise P bir değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi burada düşüneceğiz. Öğrenci yanlış bilgisine rağmen nasıl doğru yazmış olabilir? Mesela köklerim bir, iki, üç olsaydı öğrencimin yazması gereken şuydu. Ama öğrencim artısını yazdı. Bu aynı olamaz sonuçta. Bu değil yani. Kökler böyle olamaz. O zaman kökler nasıl olmalı acaba? Düşünelim bir daha. Mesela kökün biri bir, biri eksi bir olsa ne olur? Öğrenci şöyle yazması gerekirken böyle yazmıştır. O zaman aynı şey yazmış oluyor. Sadece yerleri farklı. Çarpma işlemi olduğu için fark etmeyecektir. İki kök olsaydı böyle yazacaktık. E, dört kök olsaydı birine iki, birine eksi iki derdik. O da olurdu. Ama üç kök var. O zaman ne yapacağız? Üçüncü kök ne olsun? Üçüncü kök arkadaşlar sıfır olsun. O zaman kökün biri bir, kökün biri eksi bir ise öğrenci buraya x eksi sıfır yazması gereken x artı sıfır yazacak. Yani burada üç kök varsa kökün biri sıfır olmalıdır. Diğerleri birbirine zıttı olmalıdır. Sorunun aslında püf noktası bu kadar. O zaman öğrencimiz, o zaman soru çözersek öğrencimiz köklerin birini b, birini eksi b, birini sıfır olarak biliyordu. Yazması gereken şey x eksi b çarpı x artı b çarpı x eksi sıfırdı. Yani şöyleydi. Px bu diyelim. Öğrencimiz yanlış da yazsa doğru da yazsa zaten bunu yazacak. Çünkü x artı b, x eksi b yazsaydı yer değişmiş olurdu sadece. Fark etmeyecekti. Bu durumda baş katsayım ikiymiş. Baş katsayı yazmayı unuttuk bu arada. Baş katsayı da ekleyelim şöyle başına arkadaşlar. Şuraya bir iki koyalım. Bu durumda P beş yüz altmışmış. X'e beş koyuyorum. iki çarpı beş eksi b çarpı beş artı b çarpı beş olarak yazdık. Bu yüz altmışmış. iki ve beş on yapar. Sadeleştirirsek şu sıfır gider. beş eksi b çarpı beş artı b iki kare farkı da yirmi beş eksi b kare on altıdır. Buradan b kareyi dokuz, b'yi üç buluruz veya eksi üç buluruz. Zaten fark etmeyecektir. Her halükarda polinomumuz belli oldu. Polinomumuz iki çarpı x eksi üç çarpı x artı üç çarpı x oldu. Bize P bir değerini sormuş. X'e bir yazarsak eğer bu da iki çarpı birden üç çıktı. Eksi iki.
bir, üç daha dört. Bir de bir yazdık. Buradan eksi on altı sonucuna ulaşmış olduk arkadaşlar. Cevabımız eksi on altıdır. İyi çalışmalar, kolay gelsin arkadaşlar.